Evet, cephe hattında gergin bekleyiş sürüyor. E, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in açıklamaları bu şekildeydi. Ermenistan bir yandan ateşkesi ihlal etmeye devam ediyor. Zaten günlerdir sizlere aktarıyoruz ve paylaşıyoruz ve özellikle şunun da altını çizmekte fayda var sayın seyirciler. Ermenistan ordusu yirmi dört saatte otuz kez ateşkes ihlali yaptı. Sıcak bölgeden şimdi ayrıntıları bizlere Fatih Avanoz aktaracak ve paylaşacak. Fatih, seni dinleyelim.
Ermenistan Silahlı Kuvvetleri son yirmi dört saatte otuz sekiz kez ateşkes ihlali yaptı. Açıklama Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan geldi bu sabah saatlerinde ve buna göre Ermenistan'ın Bert bölgesi ve Çemberek bölgesinden Azerbaycan'ın Tovuz bölgesi ki otuz on iki Temmuz'daki çatışmaların yaşandığı ana bölgeydi işte. Tovuz bölgesi ve diğer taraftan yine güneyinde yer alan Gedebey bölgesine yönelik yine keskin nişancı tüfekleriyle ve silahlı ağır silahlarla ateşkes ihlali yapıldı. Sadece o bölge değildi. Azerbaycan'ın işgal altında to- toprakları var Ermenistan tarafında. Terter, Ağdam, Hocavent ve Cebrail bölgesinden yine Azerbaycan topraklarına ve orada bulunan isimsiz tepelerdeki Azerbaycan mevzilerine yönelik ateşkes ihlalleri vardı. Son yirmi dört saatte toplam ateşkes miktarı da otuz sekiz kez gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Dün akşam saatlerinde haberde de izlemiştik. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev şehitlere ve gazi şehit ailelerine ve gazi yakınlarına, yine gazilere ev ve araç takdim töreninde konuştu. Burada önemli açıklamalarda bulundu. Azerbaycan halkına seslendi. Azerbaycan halkı şunu iyi bilsin ki dedi, bizim yanımızda sadece Türkiye var dedi. Ama bin dokuz yüz doksanlı yıllar olsun ve ondan sonraki süreç olsun, hiçbir zaman bize bu kadar uluslararası bir kamuoyu desteği olmamıştı dedi. Ve ilk destek de, samimi destek de Türkiye'den geldi dedi. Özel özel teşekkür ettim. Ve şuna da ifade etti. Ben bunu hiçbir zaman saklamadım. Benim Türk milletine olan sevgim sır değil dedi. Ve defalarca söyledim. Türkiye ve Azerbaycan kadar dünyada birbirine bu kadar yakın başka ülke yok dedi. Ve gerek Savunma Bakanı'na, gerek Dışişleri Bakanı'na, gerek diğer bakanlara, muhalefet liderlerine ve Türk halkına hepsini tek tek saydı ve hepsine özel özel teşekkür etti. Açıklamaları bununla sınırlı değildi. Ermenistan yönetimine de seslendi ve gelin teke tek savaşalım dedi. Çatışmalar başladığında Ermenistan'ın Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün olağanüstü toplantıya çağırmasını onların eteğine yapışması olarak değerlendirdi ve oralardan destek beklediğini gösterdi, söyledi. Erivan yönetimine karşı şunları ifade etti. Ermenistan bir zamanlar şimdi koşarak yardım istediği örgütün genel sekreterini tutuklamıştı ve Belarus temsilcisinin genel sekreter seçilmesine karşı çıkmıştı. Peki ne oldu da o zaman kötü olduğunuz o örgütün şimdi eteğine, eteğine yapışıyorsunuz? Gel teke tek savaşalım, teke tek bakalım bunun sonu ne olacak dedi ve Hatırlayacaksınız on iki Temmuz'da Ermenilerin saldırıları gerçekleşmişti. on iki Azerbaycan askeri şehit düşmüştü ve Ermenistan direkt saldırıların ardından gerek Azerbaycan'ın o sert mukavemet göstermesi, gerek Türkiye'nin Azerbaycan'ın yanında dik duruşu sonrası o e, kolektif e, güvenlik anlaşması örgütüne başvurmuş ve güvenlik talep etmişti. İşte Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de bunu hatırlattı ve gel teke tek savaşalım, kimseyi de araya sokma dedi. Bu da oldukça dikkat çekiciydi.
Fatih Avanos, sana da teşekkür ediyoruz. Evet, Fatih Avanos bizlere aktardı. Bir kez daha o cümlenin altını çizelim. Ermenistan ordusu yirmi dört saatte sayın seyirciler otuz sekiz kez ateş ihlali yaptı ve sıcak bölgeden bizlere ayrıntıları aktardı arkadaşımız.